Ağalar, beyler, o gece herkes suskundu. Odanın içini ağır bir sessizlik kaplamıştı. Herkesin gözü Eşref'in adının anıldığı yerdeydi. Çünkü Eşref yetimlerin babasıydı. Sahipsiz kalanların arkasında duran, düşenin elinden tutan adamdı. Yakup Baba'nın mirasını taşıyan, bu şehrin yükünü omuzlarında hisseden bir isimdi. İtirazı olan var mı diye sorulduğunda kimse konuşamadı. Ta ki bir ses yükselene kadar. "Ben buradayım" dedi. "Bu şehir benim." Sözleri keskin, bakışları soğuktu. "Ne senden bana baba olur, ne de benden sana oğul. Sen bu hayatta benim için en güzel şey değilsin. Tek güzel şeysin." Bu sözler odadaki herkesi derinden sarstı. Ölümle hayat arasındaki o ince çizgi bir kez daha hatırlatıldı. "Benim için ölecektin," dedi biri. "Senin için ölmeyeceksem ölmenin ne anlamı var ki?" diye cevap geldi. Geçmiş kapıyı çaldı o an. Eski defterler, unutulmuş isimler, kapanmamış hesaplar. "Feridun Koral'ın oğlu musun?" "Hatırlamıyorum," dedi adam. "Ama istersen hatırlamana yardımcı olurum." Kimsenin ona ulaşamayacağını sanıyordu. Ama masaya bırakılan dosya her şeyi değiştirdi. "Elinde dosya var, sağ ol," dedi sakin bir sesle. Tam çıkarken durdu. "Bu arada Eşref'e selam söyle, tabii görürsen." Ardından acı gerçek fısıltıyla yayıldı. Artık Eşref yok beyler.